Merhaba arkadaşlar, kelime soru çözüm dersimizin ilk yüzlü olan kısmını, yani bir nevi ilk yirmili olan kısmını bitirmiştik. Şimdi yüz birinci sorudan başlayıp gidebildiğimiz yere kadar yine devam edeceğiz. Ve yine her videoda olduğu gibi beş soru çözüm videosu şeklinde devam edeceğiz diyelim. Fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz olan yüz birinci sorumuzla başlayalım. Bakalım bir noun sorusu bizi bekleyecek. Since'den beri, neyden beri? Industrial Age, sanayi çağının başlangıcından bu yana. Güzel. Bir şeyi, neyin bir şeyi? Doğal çevrenin bir şeyi ne yapılmış ya da kim tarafından? İnsanlık tarafından doğal çevrenin bir şeyi ne olmuş? Has got even worse. Gitgide daha kötüye gitmiş. O zaman olumsuz bir şey varsa insanlık tarafından doğal çevrenin nesi kötüye gitmiştir? Kurulması mı? Bir dursun. Acceleration, hızlanması mı? Neyin hızlandırılması? Doğal çevrenin mi? Pek olmadı. Fluctuation, dalgalanması mı? Estimation, tahmini mi? Yoksa genellikle zaten doğal bir şeylerle gördüğümüz exploitation, sömürme, kullanmadır. Kullanmak, kullanmak isim olarak faydalanma. Bir nevi de sömürme ya da sömürü olarak karşıma gelecek bir Y D S'de tam da bu manada cevap olarak geldi. Hatta şöyle yapalım bunu fiil hali exploit. Sömürmek, kullanmak. Kendi çıkarı için faydalanmak, kullanmak, kendi çıkarı için faydalanmak şeklinde karşıma gelecek. Daha önce cevap olarak geldi. Bir sonraki sınavda niye cevap olarak gelmesin? Accelerate, acele ettiği şey, iğrenç bir de olursa aklımızda kalan bir kelime. Acceleration, hızlanma ya da ivmelenme dediğimiz kelimedir. Accelerate, speed ya da speed up. Hızlanmak ya da bir şeyi, bir süreci vesaireyi hızlandırmak olarak karşıma gelecek. Hedef yüksek olan arkadaşlar alabilir. Fluctuate. Bu da olmazsa olmaz kelimelerden. Fluctuate bir şeyin özellikle borsalarda vesaire görürsünüz. X Y ekseninde bir şeyin böyle sürekli artış inişi, artış inişi, dalgalanma olarak karşıma gelecek. Fluctuation bunun isim halidir. Genellikle economic recession'da, ekonomik durgunlukla, e, karşıma gelecek. Estimate artık basic yazmaya gerek var mı? Predict başka. E, daha erken İngilizce haliyle foretell ya da foresee bir şeyi tahmin etmek, tahmin etmek Öngörmek şeklinde bir nevi guess'in akademik halleridir. Ee, diyelim tekrar başa alalım. Sanayi çağının, age'nin başlangıcından bu yana doğal çevrenin ne yapılması, sömürülmesi, kullanılması kim tarafından? İnsan tarafından çok çok daha kötüye gitmiştir şeklinde çevirisini yapabiliriz. Diyelim, gelelim yüz ikinci sorumuza. Bir takım, bir takım bilim insanı nerede? Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'ndeki bir takım bilim insanı ne yapmış? Has developed, geliştirmiş. Ne geliştirmiş? Bir lenssiz mikroskop geliştirdi. Nasıl mikroskop geliştirdi? Ya da kimin mikroskop? Neymiş? Bir madeni para boyutundaymış ve ne yapabiliyormuş? Can quickly, hızlı bir şekilde, and cheaply, ucuz bir şekilde ne yapabiliyormuş? Scan edebiliyormuş. Tarıyormuş. Neyi tarayabiliyormuş? Kan bir şeylerini tarayabiliyormuş. Ne için? Tümör hücreleri ve parazitler için bu geliştirdikleri yeni şey kan nelerini tarayabilir? Kan özellikleri bir dursun. Kan değişkenlikleri ya da varyasyonları bir dursun. Kan hastalıkları, kan değerlendirmeleri mi? Yoksa tabii ki kan sample'ları, örnekleri mi? Sample. Genellikle zaten kanda. Blood sample. Örnek, numune. Numune şeklinde karşıma gelecek. Yani diyeceğimiz o. Buradaki which'ten itibaren neyi? Ben tanım cümlesine girdim. Bu mikroskopun tanım cümlesi nasıl mikroskop, mikroskop geliştirmişler? Olan ne olan bir madeni para büyüklüğünde olan ve hızlı bir şekilde ve ucuz bir şekilde tümör hücreleri ve parazitler için kan hücrelerinin kan örneklerini ne yapabilen, tarayabilen bir mikroskop geliştirmişler. Feature artık yazmıyorum. Malady, bunu almakta fayda var. Bildiğimiz disease'dir. Bela anlamı da var. Musibet anlamı da var. Malady biraz ağırdır. Condition ya da kondisyon Fransızcası. E, bu da hastalık. Hastalık olarak illness, sickness, bunlar artık basic olduğu için e, yazmıyorum ama condition aynı zamanda özellikle on condition that, on condition that provide normalde sağlamaktı. Bunu sağlama şartıyla, sunma şartıyla, provided that ya da neydi daha bildiğimiz haliyle if. Bir if clause'dur bunlar, as long as sürece eğer şartıyla, koşuluyla olarak bağlaç olarak on condition that'i de e, karşıma gelecek. Assessment, bunu almakta fayda var. Assessment ya da evaluation, değerlendirme, bir şeyi değerlendirme, ölçme olarak karşıma gelecek. Assess, evaluate ya da daha az karşımıza çıkan fiil olarak advise. Bu da bir şeyi değerlendirmek, Ölçmek şeklinde çevirisini yapabiliriz. Diyelim, gelelim bir sonraki sorumuza. Bakıyorum bir isim sorusu daha beni karşılıyor. In their, onların bir şeylerinde, ne yapma bir şeylerinde? To overcome. Atlatma, üstesinden gelme bir şeylerinde. Tamam, neyin üstesinden gelme? Modern mimarinin antisosyal etkilerini atlatma bir şeylerinde. Burası bir öznesi yok bu cümlenin. Virgülden sonra özne geliyor. Kim bunlar? Mimarlar. Bu, bu durumda ne yapmışlar? Have directed, yönlendirmiş, yönlendirmişler. Neylerini? Dikkatlerini nereye yönlendirmişler? To more informal settlements. Daha informal olan, yani resmi olmayan settlement'lara, yerleşimlere yönlendirmişler. Peki, peki, peki modern mimarinin antisosyal etkilerinin atlatma nesinde? Avoidance, uzak durmalarında, koşulların, atlatma koşullarında, atlatma dahiliyetlerinde, atlatma geliştirmelerinde mi yoksa atlatma üstesinden gelme teşebbüslerinde mi? Attempt to hem isim hem de fiil hali olarak bir kelime. Attempt daha çok e, sonucunda olumsuz olan bir şey. Teşebbüs, ha, teşebbüs etmek fiilimiz denemek şeklinde karşıma gelecek. Avoidance, bir şeyden uzak durma, kaçınma. Uzak durma, kaçınma durumu, kaçınma fiil hallerini, hatta diğer arkadaşlarına tekrar hatırlayalım bunu. Avoid, refrain from ve abstain from. Abstain from. Ben uzak durmak, kaçınmak ya da refrain from doing something, abstain from doing something. Burada da bir gerund'lu ifadede de bir şeyde bir şey yapmaktan uzak durma, kaçınma şeklinde e, çevirisini yapabiliriz. Involvement, be involved in, be involved in. E, dahil olmak. Zaten involve, include gibi de içerme olarak karşıma gelecek diyelim, gelelim yüz dördüncü sorumuza. For people, insanlar için, hangi insanlar için sahip olan neye? Bir aile geçmişine, neyin? Bir genetik hastalığın aile geçmişine fakat semptomlarına sahip olmayan insanlar için a predictive test, tahmin edici, öngörücü bir test ne yapabilir? Yardımcı olabilir bir şey yapmaya. Bir insanın riskini bir şey yapmaya yardımcı olabilir. Ne için? Gelecekte bu bozukluğa yakalanma riskini bir şey yapmada, ne yapmada yardımcı olabilir? Sustain. Hastalığı yakalanmada mı? Sürdürmede. Oldu mu? Hiç olmadı. Bir insanın e, gelecekte bu hastalığa yakalanmayı kaldırmasına oldu mu? Olmadı. Arouse, tetiklemesine, represent, sunmasına mı? Yoksa belirlemesine mi? Yani riski var mı? Yok mu? Bu durumda gelecekte buna yakalanıp yakalanmayacağı konusunda belirlenmesinde, determine edilmesinde ya da daha güzel haliyle identify, saptamak, Belirlemek. Son yazdığımız kelime identify e, iki bin yirmi beş Y D T'de cevap olarak geldi. Determination isim hali dediğim kelime farklı bir kelime. Be determined. Hemen onu da yazalım. To do something. Bu ise bambaşka bir şey. Bir şey yapmada kararlı olma şeklinde çevirisini yapabiliriz. Sustain, retain ya da maintain. Bir şeyi sürdürmek, devam ettirmek. Retain aynı zamanda muhafaza etmek anlamı da var. Genellikle böyle gelenek, göreneklerde vesairede karşıma gelir. Muhafaza etmek olarak retain biraz daha bu ikiliden farklı. Evolve. Bu unutulan aslında basic. Şöyle söyleyeyim. Daha basic olarak trigger, stimulate, bir, bir şeyi harekete geçirmek, harekete geçirmek, harekete geçirmek, uyandırmak şeklinde anıyı, duyguyu vesaire. Zaten trigger buradaki en basic kelimeydi. Nereden aklımızda kalıyordu? Arabadaki trigger kayışından şeklinde iğrenç de olsa aklımızda kalıyordu. Represent, sunmak, temsil etmek. Represent, temsil etmek. Representative, temsilci ya da daha çok e, ilaç mümessillerinde vesairesinde görürsünüz. Bu yaka kartında yazar. Representative şeklinde temsilci olarak karşıma gelecek. Remove, bunu bakalım. Remove, erase, silmek, kaldırmak şeklinde çevirisini yapacağız. Diyelim gelelim yüz beşinci sorumuza. Bilim insanları ileri sürüyor ki neyi ya da varsayıyor ki neyi varsayıyor? Sera gazlarının büyük miktarlarının bir şey yapılacağını, ne içerisine? Atmosfer içerisinde bu sera gazlarının büyük miktarı ne yapılır hocam? Üretilir mi? Hızlandırılır mı? Rahatsız mı edilir? Join, katılır mı? Yoksa tabii ki release, salınacağını, atmosfere salınacağını tahmin etmekte. Salmak ya da salgılamak şeklinde e, çevirisini yapacağız. Aynı zamanda bir mahkumu hapishaneden release etme, salıverme şeklinde de karşıma gelecek nispeten daha basic bir soru olmuş. Eğer artan sıcaklıklar Arctic permafrostların erimesine sebep olmaya devam ederse ya da buna sebep olursa bilim insanları ileri sürüyor ki bu sera gazlarının büyük miktarı ne yapılacakmış? Atmosfere ilerleyen zamanlarda in the future'da siz ekleyin, salınacak, salı verilecek şeklinde çevirisini yapabiliriz. Produce ya da ya da ya da generate.
Elektrik her gittiğinde elektrik jeneratörü ne yapıyordu? Elektrik üretiyordu şeklinde iğrenç olarak aklımızda kalacak. Evet, generation kuşaktır. E, from one generation to another. Genellikle from to, bir kuşaktan diğer kuşağa şeklinde bilginin, geleneklerin, göreneklerin aktarılmasında karşıma gelecek. Accelerate'i artık yazmıyorum. Disrupt ya da disrupt, bir şeyi bozmak, sekteye uğratmak, rahatsız etmek, bozmak, engellemek, sekteye uğratmak, bizim impede grubu gibi. Don't disrupt me, beni ne yapma, rahatsız etme şeklinde çevirisini yapabiliriz. Release, salgılamak derken, yaymak derken e, şu kelime aklıma geldi. Bir gün cevap olarak gelecek inşallah. Daha çok bir bilgiyi vesaireyi yayma, yaymak. Spread, scatter, scatter neydi? Para saçma. Daha bir şeyi saçma şeklinde karşıma gelecek. Join, participate, attend. Bir şeye katılmak, dahil olmak şeklinde çevirisini yapacağız. Joint isim hali eklemdir. Eklem ama joint aynı zamanda ortak, common, ortak şeklinde jointly, ortaklaşa ya da mutual, mütekabiliyet esası şeklinde de e, daha diplomatik metinlerde e, karşıma gelme ihtimali olan bir kelimedir diyelim. Bu ikinci yüzümüzün ilk dersini de bu şekilde tamamlamış olalım. Lütfen sorunun çözümünü izlemeden önce önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında videoyu izleyin şeklinde gereksiz hatırlatmadan sonra bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.